Herkese merhabalar arkadaşlar, her şey hazırsa serisinin yenisini çekmeye karar verdim. Okuldan geldiniz, işten çıktınız, hızlı bir şekilde yemek hazırlamak istiyorsunuz ve efsaneler yaratmak istiyorsunuz. Ne yapacağız arkadaşlar? Markete gireceğiz. Oradan kendimize hazır ürünlerden seçeceğiz. Yanına tatlısı, soğuk içeceğini de alıp güzel bir menü hazırlayacağız. Önce markete girelim, o bölümleri atlayacağım. Hızlı bir şekilde eve geçiyorum alışveriş yaptıktan sonra. Evet arkadaşlar, tüm alışverişi yaptım. Eve geldim ve tek tek fiyatlarını söyleyeceğim. Ne yapacağımı söyleyeyim tabii başta. Falafel dürüm yapacağım. Tatlı olarak Nutella muffin var arkadaşlar. Çok güzel bir içeceğimiz var. Çarkıfelek meyvesini hiç tatmadım. Bunun tadına bakacağım en son böyle. Yemeği yedikten sonra, tatlıdan sonra meyve yiyeceğiz yani. Ve fiyatlarına gelelim şimdi de. Bu falafelin fiyatı otuz yedi doksan. Şu gördüğümüz kola dokuz T L. Şu gördüğünüz Nutellalı muffinlerin fiyatı da fiyatı zaten üzerine yazıyor. Adet fiyatı on sekiz nokta dokuz T L. Yani on dokuz T L. Çarkıfelek meyvesinin şu üç tanesinin de toplamı kırk dört buçuk T L bu arada. Ve ne yapıyoruz? Başta falafel dürümle başlayalım. Yanındaki soslarını yapacağız ilk başta. Yanındaki sosları derken içerisine eklenen sosların yapılışıyla başlıyoruz. Böyle bir karıştırma kabının içerisine başta beş yemek kaşığı tahin ekliyorum. Bu bir, iki, üç, dört. Bu da beşincisi. Şöyle iki yemek kaşığı süzme yoğurt ekliyorum. Bu bir. Bu da ikincisi. Biraz eksik kaçtı. Şöyle tamamlıyorum. Hemen ardından yarım limonum var. Limonumu ekledim aparata. Şöyle tutuyorum. Bunun böyle suyunu yağmur gibi akıtıyorum. Şimdi bunun lezzetine lezzet katmak gerekiyor. iki yemek kaşığı mayonez ekliyorum. Bu bir. Bu da ikincisi. Bir silme çay kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Ve bunu iyiden iyiye karıştırıyorum. Hiç durmayın. Homojen kıvama gelene kadar karıştırmaya devam. Şimdi bunu sos gibi yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz daha böyle akışkan kıvam istiyorum ben. Onun için bir parça su eklemesi yapıyorum ve karıştırmaya devam ediyorum bunu. Evet, suyumuz da buna iyice karıştı. Tam istediğim kıvama geldi. Görüyor musunuz? Mis gibi tam akışkan bir kıvamı var. Bunu ketçap, mayonez sıkma aparatlarına ekleyip ne yaparsın? Bunu sıkıp sıkıp kullanırsın. Birinci sosumuz hazır. Hemen yoğurt sosuna geçiyoruz. Bunu da kenara alıyorum. Evet arkadaşlar, bir karıştırma kabının içerisine yedi yemek kaşığı süzme yoğurt ekliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu da yedincisi. dört yemek kaşığı mayonez. bir, iki, üç. Bu da dördüncüsü. Bir tatlı kaşığı elma sirkesi. Yarım limonun yine suyunu sıkıyorum buna. Evet, sırada tatlı toz biber var arkadaşlar. Mitiçisi Mustafa abiye de selam göndermek istiyorum. Şöyle tutalım. Bir fiske eklememiz yeterli. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Yarım çay kaşığı sarımsak tozu ve sırada kaya tuzu var. Tuz da ekleyelim buna. Kendi isteğine göre ekleyebilirsin. Bana bu kadar yeterli. Son olarak da bir çay kaşığı nane ekliyorum. Bunu yine iyice bir karıştıralım. Tüm malzemeler burada da iç içe girsin. Bunun da kıvamını açmak için yine çok az su eklemesi devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu da istediğimiz kıvama geldi. İkinci sosumuz da hazır. Üçüncü sosumuzu da göstereyim size. Burada da arkadaşlar humustan faydalanacağız ama humusa sadece ufak bir dokunuş yapmak istiyorum. Bunu da hazır aldım arkadaşlar. Sonuçta her şey hazırsa başlayalım serisi olduğu için her şeyi hazır kullanıyoruz burada. İsterseniz benim tarifime bakıp humusu kendiniz yine yapabilirsiniz. Şöyle bir açıyorum. Humusu şöyle bir Gürlüğüne kavuşturdu. Böyle bir karıştırma kabı aldım yine. Ve tüm humusu bunun içerisine başta bir aktaralım. Evet, humusu biraz açmak istiyorum. Neyle? Şöyle bir tane limonla. Bir dediğim yarım limonla şöyle tutalım. Bir parça su eklemesi de yapabilirim. Başta limonu sıktım. Bir parça da su ekliyorum. Amacım burada sürülebilir kıvama getirmek. Ve bunu durmadan bir karıştıralım. Sürülebilir kıvama gelirse duracağım zaten. Yoksa su eklemesi yapabiliriz. Şöyle bir karıştırmaya devam ediyorum. Evet, istediğim kıvama geldi. Tam sürülebilir kıvamda. Üçüncü sosumuz da hazır olduğuna göre dördüncü malzemenin yapılışına geçebiliriz. Evet, bu daha çok kozlov salatasına benziyor. Şöyle bir avuç rendelenmiş havuç ekliyorum karıştırma kabına. Bir avuç rendelenmiş beyaz lahana. Şimdi bunun içerisine dört yemek kaşığı mayonez ekliyorum. bir, iki, üç. Bu da dördüncüsü. Aynı oranda da süzme yoğurt. dört yemek kaşığı. bir, iki, üç. Bu da dört. Bir pinçik de tuz ekliyorum. Ve bunu böyle altlı üstlü yaparak iyice yedirerek karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, bu da hazır olduğuna göre artık falafeli kızartmaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi falafelimizi de çıkardık. Arkasını da okudum ben. Eğer kızartacaksanız kızgın yağda dört beş dakika kızartın diyor. Falafelleri şöyle tutuyorum. Şöyle bir parça inatçı çıktılar. Kenarından yırttım. Onları şöyle hava alması için dışarı çıkarıyorum. Rahat rahat nefes alan falafeller burada bize diyor ki beni kızartır mısın diyor. Ben de onları kırmıyorum. Hemen kızartmaya geçiyorum. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. Şöyle falafelleri tutuyorum. Usul usul içerisine atıyorum. Görüyor musunuz? İyice kızmış zaten. Hatta altını bir parça kıstı. Yettiği kadarını atacağım içerisine. dört beş dakika kızartacağım bunları. Evet, bir beş dakika oldu. Şöyle kaldırıyorum. Bunlar istediğimiz kıvama geldi. Hemen çıkarıyorum. Şöyle tutalım. Başta fazla yağını çeksin diye ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir peçetenin üzerine aktarıyorum bunları. Hop, bir tanesi intihar etti. Evet, falafellerimiz pişti. Hemen ne yapacağız? Bir dürümcük yapacağız kendimize. Evet arkadaşlar, başta ne yapıyoruz? Şöyle humus sosundan alıyoruz. Orta yerine şöyle bir aktaralım. Bir silme geçelim. Bu kadar sos yeterli bence. Ardından sırada falafeller var. Falafeli koyup şöyle bir parçalıyorsun. Aynen bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Dışarıda da sokak lezzeti olarak yapıldığında bu şekilde çıtır çıtır sesler eşliğinde bu şekilde serpiyorlar. Hemen akabinde marul devreye giriyor. Marul böyle çıtır çıtır bir lezzet verecek ona. Böyle üzerine serpiştiriyorum maruldan. Ve devreye şimdi de domatesler giriyor. Domatesleri asker gibi dizmeniz gerekecek. Böyle sırasıyla diziyorum bunları da. Sırada yoğurt sosumuz var. Bunun üzerine çok güzel gidecekti. Şöyle tutuyorum. Yoğurt sosundan da böyle usul usul gezdiriyorum. Başa gelmedi. Ona da ekledim. Salatalıklar devreye giriyor. Bunu da boylu boyunca gezdiriyorum. Bir parça da kara lahana gezintisi yapacağım buna. Üstten üstten yine aktarmaya devam ediyorum bunu. Lahana ve havucun büyük aşkı diyebiliriz Bunu da şöyle azar azar eklemekte fayda var. Her tarafa eşit şekilde gelsin. Isırdığınızda o lezzeti her ısırdığınızda almanız gerekiyor. Onun için ben her tarafına şöyle usul usul yaymaya devam ettim. Bu da tamam. Hemen akabinde maydanoz olmazsa olmazlardan. İstersen eklemezsin ama çok yakışıyor bence. Maydanoz gezintisi yapıyorum. Maydanoz ekledik. Naneler üzülmesin. Nanelerden de şöyle yaprak yaprak ekliyorum üzerine. Nane dokunuşu da tamam. Ve son olarak da falafel dürümün olmazsa olmazı tahin sosumuz. Tahin sosundan da çok abartmadan üzerine gezdirirseniz bunun böyle lezzetini üçe dörde katlayacaktır. Emin olabilirsiniz. Bunu da eklediğimize göre artık bunu sarabiliriz. Şöyle tutuyorum, bir parça kendime çektim. Bunu böyle biraz pres yapmak lazım. Elinizle sıkıştırıyorsunuz. Ardından çevire çevire dürümcüğünüzü yapıyorsunuz. Ucuna da bir tane falafel ekleyin ki güzelliğine güzellik katsın. Hemen bunun sunumuna geçiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sunumu da yaptım. Yanlara falafellerimi de dizdim. Soslarımı aldım. Bu benim kendi yaptığım daha deminki sos. Yoğurt sosu. Ve ne yapıyoruz? Yanımıza hemen ufak bir içecek alalım. Şöyle buzluğa atmış olduğumuz bir bardağımız var. Şöyle tabağa aktardım. Gördüğünüz gibi içeceğimizi de aldık. Bunun içerisine aktarıyoruz. Rengini görüyorsunuz. Muazzam gözüküyor. Bunu da böyle boldan boldan ekliyorum. Rengi vişne rengi gibi. Ne diyoruz arkadaşlar? Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle tutuyorum arkadaşlar. Şunun güzelliğine bak. Tadına bakıyorum. Hmm. Böyle bir şey olamaz. Soslar bunu havalara uçurmuş. Devam edelim. Hmm. on numara beş yıldız diyebiliriz buna. Gerçekten sos dokunuşu bunu böyle resmen havalara uçuruyor. Şöyle içeceği de çok merak ediyordum. Bunu da deneyelim. Ben içeriğine de baktım bunun. Frenk üzümlüymüş. Arada gider mi gider. Herkesin hoşuna gider mi tartışılır ama benim hoşuma gitti açıkçası. Şuna devam edelim. Hı hı. Arada ne yaparsın? Şöyle sosa batırırsın bunları. Böyle çatır çatır tüketirsin. Çok iyi gidiyor ya.
Ya, mutluluktan ölebilirim şu an. Falafeli kendimiz yapsak tabii ki de çok daha değerli olurdu bizim için bu dürüm. Ama burada amacımız zaten hazır ürünü nasıl böyle iki gömlek, üç gömlek üste çıkarmak. Onu göstermek istedim ve bunu da başardık mı? Bence başardık. Bunu bitirelim, sonra tatlıya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, Deniz de bana yardım etti. Ona da ufak bir dürümcük yaptım. Falafelimizi yedik. Hemen tatlıya geçiyorum. Evet, sırada Nutella muffin. Yediklerimizden sonra bence bu çok güzel gidecek. Çok merak ediyorum bunu. İlk defa da gördüm. Şöyle bir açtım. Şunlara bakın ya. Çok güzel gözüküyor. <laughs> Normalde bunu ne yapıyorsun? iki saat dışarıda bekletiyorsun. Arkasında yazıyor ve tüketiyorsun arkadaşlar. Ama ben bunu ne yapacağım? Bir parça mikrodalgada ısıtacağım böyle bir on beş saniye kadar. Evet, şöyle ne yapalım? Mikrodalgaya atalım bunları. Kapağını kapatıyorum. Buradan bir on beş saniyeye ayarladım. Ve ne yapıyoruz? Geri sayımla bekliyoruz bunu. Evet arkadaşlar, bitti. Hemen tutuyorum. Bunları dışarı çıkarıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tatlımızı aldık. Yemekler dediğim gibi yendi. Bu çok güzel gidecektir. Şöyle kenarından çıkarıyorum onu. Görüntüsü beni cezbetti resmen. Bir tanesini dışarı aldım. Şunu böyle ortadan ikiye bölmek istiyorum. Şuradan ikiye kestim. Oo, şuna bakın ya. Çok güzelmiş. Akışkan bir çikolatası var. Şöyle tutuyorum. Heyecanlanmaya başladım bile. Tadına bakıyorum. Hmm. Oo. Hmm. Efsane bir şeymiş bu ya. Yani kalbimi fethetti diyebilirim. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Hazır üründen böyle bir şey çıkması beni çok şaşırttı. Resmen çok iyi. Yanında kahveyle de efsane gidiyor. Bunu bence mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Eminim çok seveceksiniz. Sanki böyle hani şu dış kısmı var ya, sanki evde yapmışsın gibi. Yani dolu dolu böyle. Şunu da alalım. Hmm. Evet. Dediğim gibi bu çok başarılı. Birazdan zaten meyve yiyince puanlama da yapacağım arkadaşlar. üç ürününde, hatta dört ürününde. Kahvemi de içeyim, hemen ardından meyveye geçiyorum. Evet, gelelim çarkıfeleğe arkadaşlar. İsmi bile değişik. Şuradan şöyle tutuyorum. Son zamanlarda çok görüyorum bu meyveyi. Çok da merak ediyorum dediğim gibi. Çok enteresan, böyle büyük böyle <laughs> mürdüm eriğine benziyor. Şuradan tutup ikiye kesiyorum. Oo. Evet, gördüğünüz gibi enteresan bir yapısı var. Şunu tutalım şuradan. Kendimize alıyoruz. Böyle suyu da çıkıyor, görüyor musunuz? Çok güzel bir yapısı var bu arada. Şöyle tutup tadına bakıyorum.
Hmm. Oo, tam benlik. Neden? Çünkü hem ekşi, böyle sulu sulu, bir de o çekirdekler böyle çıtır çıtır. Çok keyifliymiş. Hmm. Çok güzel gitti bence. Gerçekten tek sıkıntısı fiyatı bir tık pahalı çünkü çok az arkadaşlar ama yani mutlaka bir kere deneyin bence, tecrübe edin bunu. Hmm. Hem böyle sulu sulu hem ekşimsi tatlımsı, çok keyifli. Evet, şimdi puanlamaya geçecek olursak arkadaşlar, falafele normalde sadece falafele değerlendirmiyorum. Dürüm olarak değerlendiriyorum. Dürüm olarak değerlendirirsek sekiz buçuk dokuz veririm. Sadece falafele altı veririm ama dediğim gibi dürüm olarak yediğim için sekiz sekiz buçuğu hak ediyor bence. İçeceğe de yani benim çok böyle ultra hoşuma gitti mi? Tabii ki de değil ama ara ara tüketir miyim? Tabii ki de altı buçuk veriyorum. Tatlı Nutella'ya arkadaşlar on üzerinden dokuz dokuz buçuk veriyorum. İnanılmaz güzeldi. Yani bir hazır üründen bu lezzeti beklemek beni çok şaşırttı gerçekten. Bu meyveye de on üzerinden dokuz veriyorum. İlk defa bu kadar yüksek puanlar veriyorum çünkü benim çok önemli. Ama fiyat performans tabii ki de yediyi hak ediyor ama lezzet olarak da beni çok tatmin ettiği için on üzerinden dokuzu bence hak ediyor. Umarım videoyu beğenmişsiniz diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.